Herkese merhaba, Bağlanma Sanatı'ndan tekrar güzel bir videoyla sizleri selamlıyorum. Bugün çok özel bir konuya değineceğiz. Bazı kadınlar vardır, varlıklarıyla etkilerler, yokluklarıyla büyülerler. Onlar başkası tarafından seçilmeyi beklemez. Kendi hayatlarının merkezindedirler, aşkta bile. Öncelik kendilerindedir. Bu video, ilişkide yüksek değerli bir kadının nasıl davrandığını ve neleri asla yapmadığını, bir erkeği nasıl etkilediğini anlatıyor. Eğer sen de kendi değerini hatırlamak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Yüksek değerli bir kadın, ilişkiye sahip olmak için değil, ilişkiyi seçmek için vardır. O, bir erkeği hayatına alırken önce kendi hayatına bakar. Boşluk doldurmaz, tamdır. Beklemek yerine seçmeyi bilir. Kendine yatırım yapar. Kendini tanır. İlişkide sınır çizer ama duvar örmez. Sevgi verir ama kendinden vazgeçmez. O, ilgiyi talep etmez. İlgisizlik varsa orada kalmaz. Yüksek değerli bir kadın kırıldığında sessizleşir ama bu sessizlik pes etmek değil, değerini hatırlatmaktır. Sevgisini verirken cömerttir. Ama karşılık göstermediğinde zorlamaz. Çünkü bilir, sevgi zorla değil, karşılıklı büyür. Yüksek değerli bir kadın bir ilişki içinde kaybolmaz. Kendi ışığını kaybetmez. O, ışıkla ilişkisini de aydınlatır. Eğer gitmesi gerekiyorsa acı çekse bile gider. Çünkü onun için huzur aşk kadar değerlidir. Yüksek değerli bir kadın olmak sadece ilişkide değil, hayatın her alanında kendine sadık kalmaktır. Çünkü önce o kendisinin en büyük aşkıdır. İlişkilerde en çok yaptığımız hata, sanki hep onun ne hissettiğini düşünüyorsun. Ama senin için kim soruyor? Bak sana bir şey söyleyeyim. Yüksek değerli bir kadın olmak öyle dışarıdan soğuk, mesafeli olmak falan değil. Bu kendine ben ne istiyorum diye sormakla başlıyor. İçini dinlemekle başlıyor ve en önemlisi sınır koymakla. Senin kalbin çok güzel, bunu hissediyorum. Ama kalbini herkese açma. Çünkü herkes onu taşıyamaz. Taşıyamayanların elinde değerin küçülür ve incinirsin. Bir erkeği seversin, tamam ama onun sana nasıl davrandığına da bak. İlgisizse, yok gibi davranıyorsa orada asla kalma. Sevgiyi asla ve asla dilenme. Senin sevgin kıymetli. Senin yanında olmak için Ayrıcalıklı olması gerekiyor. Ve eğer bir gün karşındaki kişi seni görmüyorsa, sana hak ettiğin sevgiyi vermiyorsa unutma, gitmek de bir sevme biçimidir. Kendini sevmenin en cesur halidir. Bazen o kadar veriyoruz ki, bazen ne istiyorumu unutuyoruz. Ama asıl mesele bu işte canım. Senin ne hissettiğin, senin neye ihtiyacın olduğu. Sen kıymetlisin ve bunu önce senin bilmen gerek. Çünkü sen kendine nasıl davranırsan, dünya da sana öyle davranır. Bak belki kalbin kırıldı, belki çok sevdin ama karşılığını alamadın. Ama bu seni değersiz yapmaz. Bu sadece şunu gösterir. Sen henüz seni gerçekten görebilen birine rastlamadın. Ama rastlayacaksın. Yeter ki sen kendinden vazgeçme. Ve unutma, sevgi güzel ama huzur. Huzur daha güzel. Unutma, ilişki bir oyundur. Bu oyunu doğru oynayan kazanır. Kazanan olmak için bizi takip et. Mini ilişki analizi ve birebir ilişki danışmanlığı için bize yazabilirsin. Bu videoyu ihtiyacı olan bir arkadaşınla paylaşmayı ve bizi takip etmeyi unutma. Her hafta yeni bir video yüklüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.